Osmanlı döneminde 19. yüzyıl gelişmelerine başlamadan önce 2. Mahmut döneminden bahsedelim. 2. Mahmut biliyorsunuz 17. yüzyılda başlayan ıslahatların 18. yüzyılda 3. Selim 19. yüzyılda en büyük ıslahatın mimarı 2. Mahmut'tur. 2. Mahmut döneminde yaşanan ilk olay Sened-i İttifak. Sened-i İttifak kimlerle imzalandı? Ayanlarla. Niye ayanlarla? Ayanların önemi nedir biliyorsunuz. 3. Mustafa döneminde biz iç borçlanma yani esham senetleri sistemine geçtik. İç borç aldığı, devletin iç borç aldığı gruba biz ayanlar diyoruz. Zamanla yönetime karışmaya ve söz sahibi olmaya başlayınca, güçlenmeye başlayınca bunu gören 2. Mahmut ayanlarla, Anadolu ve Rumeli ayanlarıyla senedi ittifak imzalamıştır. Senedi ittifakla ilk kez, çok önemlidir, padişahın yetkileri ilk kez senedi ittifak anlaşmasıyla sınırlandırılmıştır. İlk kez padişahın yetkileri senedi ittifak anlaşmasıyla sınırlandırılmıştır. Senedi ittifak anlaşmasıyla ayanların hakları resmen kabul edildi ve resmen ayanlar Osmanlı Devleti tarafından tanınmış oldu. Bu dönemde 2. Mahmut dedim ya, köklü ve en radikal kararları alan padişahtır. İlk kez Osmanlı Devleti'nin başlangıcında ta Orhan Bey döneminde kurulan Divan-ı Hümayun'u kaldırır. Yerine bugünkü nazırlık dediğimiz bugünkü bakanlıklar kurulmaya başlar. Bugünkü bakanlığın temelini kim atar o zaman? 2. Mahmut. Divan-ı Hümayun yani devlet işlerinin görüşüldüğü kurumu kaldırır. Yerine nazırlıkları kurar. Biz bu nazırlıklara Heyeti Vükela ismini veririz. İçişleri ve dışişleri dediğimiz dahiliye ve hariciye kurumlarının mucidi 2. Mahmut'tur. İçişlerinin görüşüldüğü yere dahiliye, dışişlerinin görüşüldüğü ve yönetildiği yere hariciye nazırlığı ismini verdik. Dahiliye Nazırlığı ve Hariciye Nazırlığı'nın Divan-ı Hümayun'dan farkı şudur. Maaşlarını hazineden alırlar. Bu ilk defa maaş sisteminin geçildiğinin göstergesidir. Güzel. Şimdi gelelim müsaadereye son verildi. Müsaadere neydi? Suçlu bulunan bir kişinin mallarına devlet el koyuyordu. Bu da özel mülkiyete aykırı bir şeydi. İkinci Mahmut bunu resmen kaldırdı. Biri hükmen suçlu bulunsa bile, idam edilse bile onun malları artık ailesine kalacaktı. Bu da özel mülkiyet için büyük bir adım oldu. Ayanlıklar kaldırıldı zamanla, yerine Merkezi otoriteyi güçlendirmek için yerel bölgelerde muhtarlıklar kuruldu. Muhtarlığı kuran kimmiş? İkinci Mahmut'muş. Sonra gelelim. İlk defa nüfus sayımı yapıldı. İlk defa nüfus sayımı yapılmasının sebebi ne sayımı yapmak? Asker sayısını belirlemek. Tarihte, Osmanlı tarihinde ilk defa asker nüfus sayımını yapan 2. Mahmut'tur. Nüfus sayımının sebebi de asker sayısını belirlemek için. Posta ve polis teşkilatında kurucusu kimdir? 2. Mahmut'tur. Polis ve posta teşkilatının kurucusu kimmiş? 2. Mahmut'muş. Pasaport, yurt dışına çıkışta ilk defa Türk ve Osmanlı tarihinde pasaport uygulamasını getiren 2. Mahmut'tur. Tarihteki ilk resmi gazeteyi, yani Takvim-i Vekayi'yi çıkaran kimdir? İlk resmi gazeteyi çıkaran 2. Mahmut. İlk resmi gazetemizi 2. Mahmut çıkarmış ve ilk resmi gazetemizin adı Takvim-i Vekai'dir. Bunu unutmuyorsunuz. Ve tarihin en önemli olayı, biz buna Vakayı Hayriye ismini veriyoruz. Vakayı Hayriye nedir? Türkçesi, günümüz Türkçesiyle hayırlı olay. Hayırlı vaka dediğimiz Osmanlı'yı yerle bir eden, çıkardığı isyanlarla padişahları katleden Yeniçeri Ocağı'nı kaldırıldığı olaya biz ne diyoruz? Vakayı Hayriye diyoruz. Yeniçeri Ocağı'nı kaldıran kimdir? 2. Mahmut'tur. Yeniçeri Ocağı kaldırılır. Yerine Asakir-i Mansuriye-i Muhammediye, Muhammed Ocağı, şimdiki Mehmetçik kurumu kurulmuş olur. Tımar sistemini kaldırır. Tımar sistemi ve tımar sipahilerin yerine onların eksikliklerini kapatmak için redif birlikleri adını verdiğimiz askeri bir birlik kurar. İlköğretimi zorunlu hale getirerek eğitimle devrim yapan ilk padişah 2. Mahmut'tur. Tekrar söylüyorum. İlköğretimi zorunlu hale getirmiş. Bu Osmanlı tarihinde ilk en büyük adımdır. Rüştiye dediğimiz ortaokulları kurmaya başlar. Mızıkayı Hümayun ilk devlet bandosunun kurucusu kimdir? 2. Mahmut'tur. Adı Mızıkayı Hümayun, yani devlet bandosunun kurucusu 2. Mahmut'tur. Yurt dışına öğrenci gönderilir. Bu paragrafta verildiği zaman Osmanlı'nın Avrupa'yı takip etmek ve yenilikleri ülkemize getirmek için uyguladığı bir yöntem olarak yorumlayabiliriz. O zaman 2. Mahmut dönemi dediğim gibi 17, 18, 19. yüzyıldaki bütün ıslahatlar içinde en büyük ve en radikal, en köklü ıslahatlar 2. Mahmut dönemindedir. Ayanlarla senedi ittifak yaptı. Böylece padişahın ilk defa yetkileri sınırlandırıldı. Ayanlar resmen tanınmış oldu.
Divan Hümayun Osmanlı'nın en büyük kurum olan Divan Hümayun kaldırıldı, yerine nazırlık dediğimiz şimdiki bakanlıklar, heyeti vükela kurulmuş oldu. İç işlerinin görüşüldüğü dahiliye nazırlıkları, dış işlerinin görüşüldüğü hariciye nazırlıkları kurularak maaşları hazineden karşılanmış oldu. Ayanlık kaldırılır. Daha sonra muhtarlıklar, merkezi otoriteyi güçlendirmek, yerel yönetimleri desteklemek için muhtarlıklar kurulur. Tarihteki ilk, Osmanlı tarihindeki ilk nüfus sayımı yapılır. Amaç asker sayısını belirlemek, polis ve posta teşkilatı, ilk defa pasaport uygulaması ve en önemli vakalardan biri ilk defa Osmanlı tarihinin ilk resmi gazetesi Takvim-i Vekayı bu zamanda, yani 2. Mahmut zamanında hazırlanır. 2. Mahmud'un Osmanlı tarihinin en büyük hediyesi. Yeniçeri, Osmanlı'nın baş belası olan Yeniçeri Ocağı kaldırılır. Yerine Asakir-i Mansure-i Muhammediye, yani Muhammed'in ordusu adı altında yeni bir Osmanlı ocağı, asker ocağı kurulur. Tımar sistemi kaldırılır. Tımar sipahi sistemi askeri birlikler kaldırılır. Onların boşluğunu doldurmak için redif birlikler denilen askeri birlik kurulur. Eğitimi güçlendirmek için, eğitimi yaygınlaştırmak için ilköğretim zorunlu hale gelir. Amaç okuma yazma oranını artırmak, eğitim seviyesini yükselterek Avrupa'ya ayak uydurmak. Ortaokullar dediğimiz rüştiyeler kurulacak. Mızıkayı Humayun dediğimiz devlet bandosunun ilk temelleri 2. Mahmut zamanında atıldığını unutmuyoruz. Yurt dışına öğrenci gönderilmesinin sebebi neydi? Avrupa'yı yakından takip etmek, Avrupa'daki bilim, sanat, kültür alanındaki yenilikleri Osmanlı topraklarına getirmek amaçlanmıştır. Burada Avrupa'nın üstünlüğünü kabul ettiğimizi anlayabiliyoruz. Gelelim Osmanlı'daki milliyetçilik akımına. Osmanlı'daki milliyetçilik akımının aslında iki tane sebebi var. Birincisi, Fransa'da çıkan milliyetçilik akımları büyük imparatorların yıkılmasındaki en büyük sebeptir. Çünkü Osmanlı toprakları içinde birden fazla azınlık var. Milliyetçilik akımıyla kendi devletlerini kurmak için Osmanlı'ya karşı hepsi ne yapacak? İsyan edecek. Bu da Osmanlı gibi büyük imparatorlukların, Rusya, Avusturya, Macaristan gibi büyük imparatorların kısa sürede yıkılmasına sebep olacak. Diğeri aslında en önemlisi kışkırtma sebebi dedim, birincisi Fransa'da çıkan milliyetçilik akımı, bir de Osmanlı'daki isyanları teşvik eden diğer bir akım Rusya'nın Balkanlarda çıkardığı Panslavizm politikası. Panslavizm politikası nedir? Onu kısaca bilelim.
Panslavizm politikası Balkanlardaki Slavları tek çatı altında toplamak. Bu da kime zarar verir? Balkanlardaki Osmanlı vatandaşlarının %70'i Slavlardan oluşuyor. Bu da Slavların isyan edip Osmanlı'dan ayrılmasına sebep olacak. Osmanlı'daki milliyetçilik akımı sömürgeci devletlerin kışkırtmaları en büyük etkidir. Fransız ihtilali ve milliyetçilik akımının Osmanlı'ya etkisi, Rusya'daki Panslavizm politikası Osmanlı'daki milliyetçilik akımlarını körükleyen olaylardır. Avrupa'da şöyle iki tane isyandan bahsetmek istiyorum. Şu bilgiyi unutmayın, çıkmış bir soru. Denemelerde hala tekrara geçiliyor. O aklınızda kalsın. Osmanlı tarihinde ilk isyan eden topluluk azınlık. Osmanlı tarihinde ilk isyan eden azınlık Sırplar, ilk bağımsız olan azınlık Yunanlardır. Altını çiziyorum. Osmanlı'da ilk isyan eden azınlık Sırplar, ilk bağımsızlığını ilan eden Yunanlardır. Gelelim hem Yunanların hem Sırpların niye isyan ettiğine bakalım. Önce Sırp isyanının nedenlerine bakıyoruz. Rusya'nın kendilerini kışkırttığı Panslavizm politikası. Slavları tek çatı altında toplayıp Osmanlı'ya karşı birleştirme politikası. Bölgedeki Yeniçeriler Sırp halkına kötü davranmaları bunların isyanındaki en büyük sebeptir. Diğer bir sebep merkezi otoritenin zayıflaması. Merkezi otoritenin zayıflaması, Panslavizm politikası ve Yeniçerilerin Sırp halkına karşı olumsuz davranışları, kötü davranması Sırpların isyanına sebep olacak. Şu aşamayı unutmayalım. Bükreş Antlaşması ile ilk kez ayrıcalık kazandılar. Edirne Antlaşması ile ilk defa özerk. Özerklik nedir? Merkez olarak Osmanlı'ya bağlı ama kendi işlerinde bağımsız olan özerklik sistemine geçtiler. Edirne Antlaşması'yla, Berlin Antlaşması'yla ilk kez bağımsızlığını kazandılar. O zaman Bükreş Antlaşması ilk ayrıcalık, Edirne özerklik ve Berlin Antlaşması'yla ilk bağımsızlık kazanılmış oldu. Gelelim Yunan isyanı. Yunan isyanının sebebi nedir? Megola İdea'dır. Megola İdea nedir? Büyük Bizans'ı yeniden kurma hayali Yunanistan'ın en büyük isyan sebebidir. Megola İdea neymiş? Büyük Bizans'ı, Büyük Yunan devletini yeniden canlandırma fikri Yunanların isyanında en büyük sebepmiş. Diğer bir sebep Etnik Eterya Cemiyeti'nin olumsuz faaliyetleri ve Fener Rum Patrikhanesi'nin olumsuz çalışmaları Yunan isyanını körükleyen olaylardır. İlk isyan Mora'da başladı. Hatta Mora'da başlayan isyanı bastırmak için 2. Mahmut kimle yardım isteyecek biraz sonra da anlatacağım. Mısır valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım isteyecek. Yunanlılar isyanı başarıya ulaşır. 1829 Edirne Antlaşması'yla Yunanistan bağımsızlığını kazanır. Bilgiyi unutma. Bilgiyi kesinlikle unutma. İlk isyan eden Osmanlı azınlığı Sırplar, ilk bağımsız olan Osmanlı azınlığı Yunanlardır. Yunanlar Edirne Antlaşması'yla, Sırplar Berlin Antlaşması'yla bağımsızlığını kazandı. Gelelim Mehmet Ali Paşa isyanı. İkinci Mahmut Yunan isyanı bastırmak için Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım ister. O da isyanı bastırma karşılığında Girit ve Mora valiliğini ister. İsyan bastırılamayıp Yunanistan bağımsız olmasına rağmen Kavalalı Mehmet Ali Paşa bunun karşılığında Girit ve Suriye valiliğini ister. İkinci Mahmut kabul etmiyor ve bir savaş yapılır. Savaşta Osmanlı'nın, koskoca Osmanlı İmparatorluğu'nun valisi Osmanlı padişahını yener. Kütahya'ya kadar Kavalalı Mehmet Ali Paşa 2. Mahmud'u yenerek ilerlemeye devam eder. Denize düşen yılana sarılır politikasına geçiş yapar 2. Mahmud. Valisine karşı Rusya'dan yardım ister. Bu Rusya'nın devreye girmesiyle Kütahya Antlaşması imzalanır. Kütahya Antlaşması'yla Mısır valisine Girit ve Suriye valiliği verilirken oğluna Cidde ve Adana valiliği verilir. Bu Osmanlı tarihinin kara bir lekedir. Kendi valisine boyun eğmek zorunda kalır. Kütahya Antlaşması'yla Girit'te Suriye valiliği. Mısır valisi Mehmet Ali Paşa'ya, oğluna Cidde ve Adana valiliği verilerek Mısır valisi büyük bir kazanç sağlar. Biz valimizle mücadele ederken Rusya'dan yardım istememiz çıkmış soru Kütahya Antlaşması bir iç sorun dış sorun haline gelmiştir. Bizim valimize karşı Rusya'dan yardım istememiz bir iç sorun dış sorun haline gelmiştir. Gelelim diğer anlaşmamız. Şu konuda bir bilgi verelim. Hünkar İskelesi Antlaşması. Rusya araya girerek Osmanlı'ya destek vermesinin karşılığı olacak tabii ki. Ve kendi aralarında bu anlaşmayı sağlamak için Hünkar İskelesi Antlaşması imzalanacak. Hünkar İskelesi Antlaşması'nın önemi şudur. Boğazlar sorunu ilk kez Osmanlı-Rusya arasında imzalanan Hünkar İskelesi Antlaşması'yla ilk kez Boğazlar sorunu ortaya çıkar. Hünkar İskelesi Antlaşması'yla Boğazlar'da son kez egemenlik kurduğumuz anlaşmadır. Gelelim Baltalimanı Anlaşması. Rusya ile Osmanlı'nın yakınlaşmasından tedirgin olan İngiltere, Osmanlı ile Baltalimanı. Bak altını çiziyorum. Baltalimanı Osmanlı ekonomisini kökünden baltalayan bir anlaşmadır. Bu anlaşmaya göre İngilizler Osmanlı topraklarında hem içte hem dışta serbest ticaret yapacak ve asla vergi vermeyecek. Bu da Osmanlı'yı dışa bağlı hale getiren anlaşmadır. Osmanlı'yı yıkan en önemli madde Baltalimanı Anlaşması'dır. Baltalimanı Anlaşması'yla Osmanlı ekonomisi yerle bir olacak. Güzel. Gelelim bu Baltalimanı Anlaşması'yla Osmanlı ekonomisi Avrupa'nın açık pazarı haline geldi ve Osmanlı ekonomisi dışa bağımlı hale gelmiştir. Londra Anlaşması'na devam ediyorum. Mısır Osmanlı'ya bağlı kalacak, özerk olacak, babadan oğula geçme sistemine varlığını devam ettirecek. Londra Anlaşması'yla Mısır sorunu tamamıyla çözüldü. Londra Boğazlar Sözleşmesi İngiltere Rusya'nın boğazlara girmesini bu anlaşmayla engelledi. İngiltere Rusya'nın Akdeniz'e girmesini bu anlaşmayla resmen engelledi. Boğazlar, Londra Boğazlar Sözleşmesi ile uluslararası bir statü kazandı. Gelelim azınlıklar. Azınlıkların Osmanlı'dan ayrılmasına engellemek için çıkardığımız Tanzimat Fermanı'na. Tanzimat Fermanı ile ilgili şöyle bir giriş yapalım. Tanzimat Fermanı olsun. Islahat Fermanı ortak aklınızda bulunsun. Tanzimat, ıslahat, meşrutiyet, ikinci meşrutiyetin ortak amacı Osmanlı'yı parçalanmasını engellemek ve azınlıkların bizden ayrılmasına engel olmak için yapılmıştır. Tanzimat Fermanı'nın sebebi azınlıkların ayrılmasına engel olmak, Osmanlı'nın parçalanmasını engellemek için çıkarılmış fermandır. Diğer bir sebep Londra Konferansı'nda Avrupa'nın desteğini almak ve azınlık sorununun gündeme gelmesine engel olmak için Tanzimat Fermanı yayınlamıştır. Diğer bir sebep Mısır valisinin isyanında Avrupa'nın desteğini almak. Bu üç sebeple Tanzimat Fermanı ilan edildi. Birinci madde, herkesin can, mal, namus ve mülk güvenliği devlet tarafından sağlanır. Hukuk devleti olduğunun göstergesi. Müsaade usulü kaldırıldı. Artık ceza alsa bile, idam edilse bile o suçlunun malları ailesine kalabilecek. Müsaade usulü kaldırıldıysa mülkiyet gelişmiştir. Özel mülkiyet. İltizam kaldırılacak. İltizam nedir?
Herkesin gelirine göre vergi alınacak. Fakirden de aynı vergi alınıyordu, zenginden de. Bu kaldırıldı ve herkesin gelirine göre vergi, adaletli vergi sistemine geçildi. Askerlik vatan görevi haline geldi. Müslüman olsun, Müslüman olsun, gayrimüslim olsun. Herkes askerliği vatan görevi olarak yapacak maddesi getirildi. Tanzimat Fermanı ile Osmanlı ilk defa kanun üstünlüğünü tanıdı. Tanzimat Fermanı ile Osmanlı dünyasında, Türk dünyasında eşitlik, insan hakları, adalet, özgürlük gibi kavramlar ortaya çıktı. Paris Antlaşması ile ilgili bir şeyler söyleyelim. Osmanlı ile Rus arasında yapılan bir savaştır. Osmanlı sıcak denizlere inme düşüncesiyle savaşa Kırım'a saldırır. Bu savaşta İngiltere, Fransa ve Piemonte dediğimiz İtalya Osmanlı'nın yanında olur. Bunların amacı Rusya'nın sıcak denizlerine inmesine engel olmaktı. Bu anlaşmaya göre, Paris Antlaşması'na göre çok önemli çıkmış bir soru arkadaşlar. Çıkmış bir soru Paris Antlaşması. Osmanlı Avrupa Devleti kabul edildi. Unutmayın, Osmanlı ilk defa Avrupa Devleti kabul edildi. Karadeniz tarafsız hale geldi. Burada neyi anlıyoruz? Karadeniz'de hakimiyet elimizden gitti. Güzel. Not demişiz Paris Antlaşması ile ilgili, altını çizelim. Çok önemli. Burada en karlı kim? İngiltere. Niye? Sömürgeleri güvence altına alındı. Nasıl güvence altına alındı? Akdeniz limanlarındaki sömürgeleri Rusya'nın Akdeniz'e inmesi engellenince sömürgeleri güvenli olmaya devam etti. Rusya'yı sıcak denizlere inmeyi engelleyince İngiltere'nin sömürgeleri güvence altına alınmış oldu. Şöyle de bir kısa bir şey söyleyelim. İngiltere'den borç alındı bu dönemde Kırım Savaşı'nda. Biz bu borcu anlaşma karşılığında ödemeye devam ettik. Islahat Fermanı, ıslahat dediğim gibi Tanzimat, ıslahat, birinci meşrutiyet, ikinci meşrutiyet nedenleri aynıdır. Azınlıkların bizden ayrılmasına engel olmak, Osmanlı'nın parçalanmasını engellemek için biz ne yaptık? Fermanları ilan ettik. Azınlıkların ayrılmasını engellemek, Paris Konferansı'nda Avrupa'nın desteğini almak için ıslahat fermanını ilan ettik. Tanzimatla ıslahat fermanı arasında çok büyük bir fark var. Tanzimat tüm Osmanlı tebaası, reayesi yani halkına verilmişken ıslahat fermanı sadece azınlıklara verilen haklardır. İlk maddeden başlayalım. Din ve vicdan özgürlüğü getirildi. Aslında Osmanlı varlığından beri vardı ama biz bunu resmiyete, maddeye ve kanuna döktük. Gayrimüslimler kilise, hastane ve Kendilerine ait eğitim merkezi açma hakkı kazanmışlardır. Kendilerine ait kilise, hastane, okul açma hakkı kazandılar. Artık gayrimüslimlere küçük düşürücü ifadeler kullanmak kesinlikle yasak. Küçük düşürücü ifade nedir? Örnek verelim. Osmanlı tebaası azınlıkları gavur, müşrik gibi ifadelerle çağırıyordu. Bunları engellemek için küçük düşürücü ifadeler ortadan kaldırıldı. Kafir, gavur gibi küçük düşürücü deyimler yasaklandı. Bu ıslahat fermanında gayrimüslimlere devlet memuru olma hakkı verildi. Artık Müslüman olma, Türk olma yetkisi kaldırılmış oldu. Askerlik bedeli ödeyecekler. Hani Tanzimat Fermanı'nda askerlik hem Müslüman hem gayrimüslimler için vatan göreviydi. Burada askere gitmeme karşılığında nakdi bedel. Şimdiki bedelli askerlik karşılığında askerlik yapmama hakkı kazanmışlardır. Mülk edinecekler ve ileride göreceksiniz mecliste yönetilme hakkı da kazanacaklar. Unutmuyoruz. Şöyle bir şey söyleyelim. Biz hem Tanzimat Fermanı'nı hem ıslahat fermanını yayınlamamıza rağmen Avrupa iç işlerimize karışmaya devam etti. Niye? Bunlar onlar için bir karışma sebebi haline geldi. Avrupalı devletlerin amacı azınlıkların haklarını savunmak değil, Osmanlı topraklarını paylaşmaktır. Bunu unutmuyorsunuz. Kısaca Tanzimat ve Islahat Fermanı'nın ana sebeplerini unutmayın. Osmanlı'nın parçalanmasını engellemek, azınlıkların bizden ayrılmasına engel olmak, Tanzimat Fermanı'nda Londra Konferansı'nda Avrupa'nın desteğini almak, Islahat Fermanı'nda ise Paris Konferansı'nda yine Avrupa'nın desteğini almak için bu ıslahatlar yayınlanmıştır. Farkını kesinlikle unutma. Tanzimat Fermanı tüm Osmanlı tebaasına çıkarılmışken Islahat Fermanı sadece gayrimüslim dediğimiz azınlıklara karşı çıkarılmış, onlara özel mülkiyet, din ve vicdan özgürlüğü, devlet memuru olma ve nakdi bedel sistemi getirilerek artık azınlıklar Osmanlılarla eşitlik değil daha üstün hale gelmeye başlamış. Bu iki tane ferman Avrupa'nın iç işlerine karışmasına engel olamamış. Daha da parçalanma hızlanacak.